Kur'an-ı Kerim'de varsa var, yoksa biz ondan sonra Kur'an bize yeter diyen insanlar türedi mi türemedi mi? Türedi. Hazreti Davud kıssası Kur'an'da geçiyor arkadaşlar. İki tane kadın, bir tane çocuk. İkisi de benim diyor. Değil mi? Hazreti Davud fetvasını veriyor. Ondan sonra Süleyman Aleyhisselam'a gidiyorlar. Süleyman Aleyhisselam Hazreti Davud'un tam tersini veriyor. Tam ters fetva. Hazreti Davud'a geri gidiyorlar. Hazreti Davud ne diyor? Süleyman dediyse doğru söyler. Bu hadis-i şerif olsaydı inkar ederler miydi, etmez mi? Size soruyorum ya. Ederlerdi. Kur'an-ı Kerim'den delil mi istiyoruz? Kur'an-ı Kerim bize yeter mi diyorsunuz? O zaman sapıtırsınız. İmanın şartında peygambere de iman var. Peygambere de iman var. Kur'an-ı Kerim'de vakıf geçiyor. Vakıf, vakıf. Geçiyor mu? Geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'de vakıf geçmiyor. Peygamber Efendimiz İslam toprakları, camiası vakıflarla yönetildi mi? Yönetildi. Size soruyorum şimdi. Abdestin farzı Kur'an-ı Kerim'de açıktan açıktan bütün farzlar yazıyor mu yazmıyor mu? Yazıyor. Namaz göster. Göster bana. Yazması gerek değil mi? Ya abdestin farzını yazan sevgili Allah'ımız namazı göstermez olabilir mi ya?
Namaz. Yok.
Bunu kim anlatacak arkadaşlar? Bunu peygamber anlatacak. Bazı vakitlerinden bahsediyor. Kıyamdan bahsediyor değil mi? Başka bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Peki normal abdest mi önemli? Gusül abdesti mi önemli? Gusül önemli değil mi? Peki arkadaşlar normal abdesti sevgili Allah'ımız birebir gösteriyorsa, yazıyorsa gusül abdestini detaylı anlatmamış. Nasıl olacak? Eksik mi Kur'an? Haşa ve kella. Yok, peygamberin anlatacak senin. Her şeyi Kur'an-ı Kerim'e koysaydı ne olurdu? Bu Kur'an-ı Kerim meydanı Larus gibi olurdu. Değil mi? seksen cilt. seksen cilt. Hafızlık olabilecek miydi? Olmayacaktı.
Olurdu da yani zorlanırdı.
Nereye olurdu ya? Üzeyir Aleyhisselam geldi, Tevrat okudu. Sen dedi Allah'ın oğlusun dediler. Bu Tevrat'ı ezber, bir milyon ayet Tevrat. Nereye ezberliyor? Cami cemaatine git, Elem Teray'ın altını sor, yok. Nereye ezberliyor? Nereye ezberliyor? İnkar inkar nereye kadar inkar?